Merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi şöyle bir mikrofonu bilgisayara bağlamayı denedim. E, ben mikrofon olarak kameranın mikrofonunu kullanıyordum ama e, sesim dersteyken e, çok az gidiyormuş. Yani algılanıyormuş. Yani çok e, derinden geliyor dediler. E, ben de bu sorunu çözmek için bu yola başvurdum. Aslında bu mikrofonlar dinamik mikrofon diye biliniyor. Şu an e, devrede olduğu için e, hoparlörlerden yankı yapıyor tabi. E, ben de bu mikrofonların böyle bir özelliği olduğunu bildiğim için bunu kullanmaya karar verdim. Bazı sorunlar çıktı. E, bunlar kapsül mikrofon olmadığı için ve bilgisayarlarda, cep telefonlarında vesaire cihazlarda hep kapsül, yani elektret diye bilinen bir mikrofon kullanıldığı için o sisteme e, benzetmeye çalışmam gerekti. Şimdi bu dinamik mikrofonlarda şurası aslında bir hoparlörden temel yapı olarak bir farkı yok. Yani ses sinyali geldiğinde zarı titretiyor. Haliyle bobini titretiyor. Bobin de mıknatısın içinde titreyince tabi e, birim zamanda manyetik alan çizgileri değişiyor ve haliyle elektrik akımı üretiyor. Haliyle bu mikrofon oluyor. Mikrofondan gelen e, bu elektrik akımı bu trafoda güçlendiriliyor. Daha doğrusu genliği güçlendiriliyor. Haliyle daha yüksek genlikli bir çıkış elde ediliyor. Bu çıkışı da ben işte bu elimde e, tutuyor olduğum gördüğünüz tip otuz bir transistör, bir tane on K'lık bir direnç ve bir tane de on mikrofarad kondansatör ile yapmış olduğum bir preamfi devresi var. Bu devre vasıtasıyla e, kapsül mikrofonları, yani bu elektret mikrofonların e, bağlantısına benzetmiş oluyorum. Çünkü elektret mikrofonlarda J F E T transistör var ve bu ünitesi var. Haliyle bu ünite direkt J F E T'e bağlı. O şekilde çalışıyorlar. Ama elimde J F E T yok. Ben de yani ekmek yoksa pasta yiyeceksin diye. Yani öyle bir laf var yani, ben de o lafa uymak zorunda kaldım. Ekmek yok, biz de B J T'yle uğraştık. J F E T yok elimizde. Elimde J F E T vardı. Ben de bunu kullandım. Tabi bunlarda da e, sıfır nokta yedi voltluk bir baraj voltajı var. O voltajı geçmem gerekiyor. O maksatlı burada bir direnç var. Gördüğünüz gibi.
O direnç vasıtasıyla transistörü iletimde bırakıyorum. Bu kondansatör de şuna yarıyor. Buradaki trafo aslında tel sargıdan meydana geliyor. Eğer ki ben direkt base ile emitter arasına trafoyu bağlarsam trafo doğru akımda kısa devreye yakın bir etki yapar. Haliyle voltajı sıfıra doğru çeker. Bu da sıkıntı olur. Ben de böyle uğraşmamak için kondansatör koydum. Sadece ses sinyalini geçiriyor. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi ses, ses kontrol bir iki üç deneme, ses. Gördüğünüz gibi mikrofon sorununu neredeyse çözdüm. Tek yapmam gereken bunu işte bu kendi gövdesine toparlamam. Toparladığım zaman mikrofonla alakalı sorunum çözülüyor.